Evet, Yunsa'yı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Elinde olan arkadaşlar için tek bir rakam vereceğim efendim. 146.30 bölgesinin altında eğer günlük kapanış alacak olursa pozisyon azaltmakta fayda var. 103-104 bölgesine kadar geri çekilme yaşanabilir Yunsa bölgesi, Yunsa'da. Ama 146.30'un üzerinde kaldığı sürece hareketi yukarı yönlü takip edebilirsiniz. Tarihi zirve seviyesinde aşağılardan alan arkadaşlar zaten kârdadırlar. 146.30'un altında günlük kapanış almadıysa arkadaşlar sorun yok demektir. Ama altında kapanış alıyorsa 186'ya kadar geri çekilme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Birkaç gündür negatif yakmış. Hacim fena değil arkadaşlar. Dolayısıyla efendim 146.30 önemli bir bölge Yunsa için söylemiş olalım. Üzerinde kalırsa ne yapıyoruz? Elinde olanlar için. Kar almak için acele etmeyin arkadaşlar. Ne yapın? Efendim akımda kalın. Bir sonraki yayınımızda tekrar sorarsanız size yine bir rakam söylemiş oluruz. Ya da kendiniz bir stop rakamı belirleyin efendim kendinize. O bölgeden altında kalırsa stop olmayı deneyebilirsiniz Yunsa için.